Hafta sonu sokağa çıkma yasağının detayları kabine toplantısı ile beraber netleşti. Ramazan Bayramı ile ilgili yeni koronavirüs tedbirleri, 3 haftalık kapanma ve yerli aşı gelişmelerinin konuşulduğu kritik toplantı sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı açıklamada 29 Nisan 2021 Perşembe akşamı 19.00'dan başlayıp 17 Mayıs Pazartesi 5'e kadar sürecek şekilde tam kapanmaya geçiyoruz ifadelerini kullandı. Alınan karara göre üretim, imalat, temizlik gibi alanlarda istisna tutulan kuruluşlar hariç tüm iş yerlerine ara verilecek. İşte 29 Nisan 17 Mayıs sokağa çıkma yasağı detayları. Şehirler arası seyahatlerin tamamı izne tabi olacaktır. Şehirler arası araçlar %50 ile çalışabilecektir. Konaklama tesislerinde rezervasyonlar sokağa çıkma kısıtlamaları için teşkil etmeyecektir. Kamu personeli uzaktan çalışmaya yönlendirilecektir. Anaokulu, kreş, 8 ve 12. sınıflar dahil tüm kurumlarda yüz yüze eğitime ara verilecek, tüm sınavlar ertelenecektir. İhtiyaçlarını karşılamak için sokağa çıkamayan yaşlılarımız vefa ekiplerinden destek isteyebileceklerdir. Kesintisiz sokağa çıkma yasağının detayları İçişleri Bakanlığı tarafından yayınlanan genelgede belli olacaktır. Zincir marketler pazar günleri kapalı olacak. Diğer günlerde belirlenen saatlerde hizmet vermeyi sürdürecektir. Yeme içme sektöründe sadece paket serviste hizmet verilebilecek şartlara uygun olan işletmeler bu hizmeti gerektiğinde kesintisiz devam ettirebileceklerdir. Önceki uygulamalardan farklı olarak bu defa konaklama tesislerindeki rezervasyonlar, sokağa çıkma ve şehirler arası seyahat kısıtlamaları için istisna teşkil etmeyecektir. Vatandaşlarımın mağdur olmaması için kurumlarımız gereken tüm tedbirleri alacaktır. Biz de bunların yakın takipçisi olacağız. Türkiye bu durumdan çok önemli olan bu sürecin hedeflediğimiz sonuçlar verebilmesi için kurallar en sıkı şekilde uygulanacak, tedbirlerin istismarına kesinlikle izin verilmeyecektir.